Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz gibi yeni Toyota Proace ile beraberiz. Çok şık bir tasarıma sahip. Belki de beş kardeş içerisinde en şık tasarım bu araç olabilir. Videoda detaylıca anlatalım bakalım gerçekten en şık olan bu mu sizce? Ön tasarım çok sade ve bir o kadar da böyle akıcı olarak tasarlanmış. Burun çıkıntısı C H R'ın çıkıntısına çok benziyor ve far tasarımı bence bu renkle çok güzel olmuş. Full L E D farlarla geliyor. İçerisi tamamen siyah olarak kaplanmış ve tek bir far var arkadaşlar içerisinde ve tamamen parlak siyah malzeme ile farın çevresi de kapatılmış. Şu an gündüz ledleri yanıyor. Üstte iki çizgi, altta düz tek çizgi yanıyor. Belki siz titrediğini görüyorsunuz ama şu an sabit şekilde yanıyor. Bakın burada full L E D teknoloji yazıyor farın içerisinde. Beyaz renkle beraber çok ön plana çıkmış bu far tasarımı. Kardeşlerinden bu tasarımla tamamen ayrılıyor. Şöyle alt tarafa doğru baktığımızda sis farlarımızı görüyoruz. Yine park sensörlerimiz var. Aracın yan taraflarında da park sensörleri var. Tamponun içerisinde hem sis farı hem de bu park sensörleri gizlenmiş durumda. Tabii ki yedi Temmuz'la beraber artık güvenlik önlemleri standart hale geldi. Bu aracın baz donanımından itibaren tüm güvenlik önlemleri standart arkadaşlar. üç farklı donanım paketiyle geliyor. Tek motor seçeneğimiz var. Dream, Flame X Pack ve Passion X Pack olmak üzere üç farklı paket var. X-Pack'lerde bildiğiniz gibi cam tavan var arkadaşlar. Başlangıç seçeneği Dream'de cam tavan gelmiyor. Ön tasarım bence üst tarafı çok sade ve şık bir tasarım olmuş. Özellikle far tasarımını ben çok beğendim arkadaşlar. Bu beş kardeş içerisinde sizce en şık görünen tasarım hangisi? Onu da yorum kısmına yazmanızı bekliyorum. iki yüz beş elli beş R on yedi ebatında makyajsız olan versiyona benzer bir tasarımda bronz renkli tek renk bir alaşımlı jant var. Parlak siyah ayna kapaklarımız, tavan raylarımız yine parlak siyah olarak yapılmış. Yan taraftaki koruma plastiğimiz gövde renginde boyalı ama üzeri gördüğünüz gibi krom bir detay eklenmiş. Plastik bir izolasyon malzemesi uygulanmış. Arka park sensörlerimiz hem yanlarda hem arkalarda mevcut durumda arkadaşlar. Arka tasarımda yine bir değişiklik yok. Bagaj kapağında iki tane düğme var. Hemen logonun altındaki düğmeye şuradan basarsanız bagaj kapağı açılıyor ama şöyle sağ tarafa doğru basarsanız cam ayrıyetten açılabiliyor. Bu da çok pratik bir özellik. Bagajınız çok doluysa hemen bagajdan eşya pratik bir şekilde alıp vermek istiyorsanız burayı kaldırarak kullanabilirsiniz. Yurt dışında yedi kişilik olan versiyonları da varmış bu aracın ama ülkemizde böyle bir seçenek yok arkadaşlar. Bu kardeşler içerisinde böyle bir seçenek yok. Burada bardaklıklar var, bir çakmaklığımız var ve arada bir separatör var. Artık bu tarz ticari araçlar arkadaşlar ülkemize separatörle geliyor. Bu Avrupa yasalarından kaynaklı bir durum arkadaşlar. Arkadaki yükle yaşam alanını Güvenlik açısından ayırmak için böyle bir parça yapılıyor. Ama bunu isterseniz çıkarabiliyorsunuz. Bakın burada bir etiket var. Hemen şu sarı parçanın içerisinde burada bir anahtar var. Bu anahtarla bu parçayı yerinden sökebiliyorsunuz. Hemen anahtarı da size veriyor. İsterseniz de takabilirsiniz. Bir ağırlık yük taşımak istediğiniz anda bu parçayı takabilirsiniz. Daha rahat bir yük taşıyabilirsiniz. Bu parçadan dolayı arka koltuklar biraz daha dik pozisyonda duruyor. Buradaki koltukların mekanizmasına, kilit mekanizmasına takılı vaziyette duruyor. Ve o kilit mekanizması da biraz daha ileri itiklediği için de koltuklar biraz daha ileride duruyor. Onu içeri geçince size orada detayını göstereceğim. Şurası da açılıyor. Burada devasa bir alan var. yedi yüz yetmiş beş litre arkadaşlar. Bagaj kapağını açamıyorum çünkü aracı o kadar yaklaştırmışlar ki buradan hemen cama değiyor. Onun için bu bagaj kapağını açamıyorum ama kardeşlerinden hiçbir farkı yok arkadaşlar. Burası birebir aynı. Hemen onun detayını buradan size göstermiş olayım. Şurada bir eşya bölümü var. Çakmaklığı gösterdim. Bu pandizotu bir alt kata da koyabilirsiniz. Hemen şu köşelerden. Şöyle sol tarafta bir aydınlatmamız var. Taban halımızda yumuşak bir halıyla kaplanmış. Sabitleme halkalarımız da yine bu araçta da aynı şekilde var. Hemen burada tavanda bir yüklüğümüz var. on kilo kadar bir ağırlık burası taşıyabiliyor. Bakın bir tanesi göz açık. İçeriden de buradaki eşyayı alabilirsiniz. Veya içeriden de burayı kullanabilirsiniz. Bu da yine çok güzel özelliklerden biri ve tamamen tavana entegre edilmiş. Yani şoför buradan arkaya baktığında herhangi bir engelle karşılaşmayacaktır arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek verirseniz de çok sevinirim arkadaşlar. Proace City'nin motorunu size göstereyim. Şöyle biraz sol tarafta kalıyor. Şöyle bir ufak bir mandalımız var. Onu çektiğinizde motorun olabildiğince aşağıya konumlandırılmış olduğunu görüyoruz. Hatta şöyle bakın, baya baya bir aşağıda. Bu da ne oluyor? Aracın ağırlık merkezini aşağıya alıyor ve yol tutuşunu arttırıyor arkadaşlar. bir nokta beş litrelik P S A grubundan gelen yüz otuz beygirlik bir motorumuz var araçta. Şöyle detaylarını da size göstermiş olayım. Pandizottan bahsettiğim şuradaki parça, bakın koltuk normalde şu beyaz parçaya girmesi gerekirken hemen bu aradaki ayrıştırıcı pandizottan dolayı buradaki parçaya giriyor. Ondan dolayı da koltuk biraz daha bu şekilde dik pozisyonda duruyor. Bunu kaldırdığınız anda arkadaki beyaz parçaya takılacağı için koltuk biraz daha geriye doğru yaslanacak arkadaşlar. Onu da göstermiş olayım. Arka tarafı şöyle içine doğru da geleyim. Buradaki detaylarda yine kardeşleriyle benzer tasarım öğeleri bunda da var. Bir tane alt tarafta U S B tip C girişi var. Havalandırmanın ayarı burada yapılabiliyor. İki tane de hava menfezi var. Cam tavan olduğunu görüyoruz ve burada bir perdemiz var. Bu perde açılıyor sadece elektrikli olarak. Cam sabit arkadaşlar. Bu açılmıyor ve arada bir ayrıştırıcı var. Yani bunun sebebini bilen yazsın. Neden böyle bir parça buraya konumlandırılmış ve bu ambiyans aydınlatması var. Gece çok güzel de görünüyor bu arada. Şöyle burada bir aydınlatma var arka tarafa doğru. Onu da göstereyim. Hatta şu tavan yüklüğünün bakın buradan da gözü buradan açılıp kapanabiliyor. Onu da göstermiş olayım. Burada bir detay. Bakın düğmenin hemen kenarında plastik parçayla buradaki dışarıdaki tasarım burada kapatılmış durumda. Ön tarafta bu tasarım açık bırakılmış arkadaşlar. Hemen onun detayını şöyle göstereyim. Bakın burada dışarıdaki parçayı görebiliyoruz. Belki buradaki parça da düz yerine arka taraftaki tasarım gibi. Hatta şöyle ikisi yan yana bakın gördüğünüzde. Kör nokta uyarı sistemi de bu araçta geliyor. Hemen aynanın üzerinde şurada görebiliyoruz. Anahtarsız giriş ve çalıştırma da var arkadaşlar. Hani göstermek istediğim şey buydu. Arka tarafta burası şöyle plastikten kapatılmış ama burada gördüğünüz gibi burası açık. Şöyle bir parçayla burası da kapatılabilirdi. Şuralar yumuşak bir malzemeyle kaplanmış durumda. Dört cam otomatiğimiz tek dokunuşlu olarak açılabiliyor. Krom detaylar aracın birçok yerinde saklama alanları var. Büyük bir eşya bölümü ön tarafta, yine arka tarafta da bir saklama alanımız var. Proace City yazılı bir karşılama etiketimiz burada arkadaşlar. Şöyle koltuklarımızda herhangi bir elektrikli ayar tuşumuz yok. Şöyle sol taraftaki menülere bakarsak çocuk kilidimiz, direksiyon ısıtmamız var. En dolu versiyonda menünün ayar tuşları da yine burada sol tarafta arkadaşlar. Far yükseklik ayarımız da burada. Şöyle bir bardaklığımız var. Direksiyonun üstünde bir saklama alanı var. Hemen multimedya ekranının arkasında bir saklama alanı var. Şöyle iki tane torpidomuz var kapalı. Üst tarafta bir torpido alanı var. Açık bir torpidomuz var ve alt tarafta da bir kapalı torpidomuz var arkadaşlar. Bu da yine büyük bir torpido saklama alanı. Baya baya saklama alanı var ki zaten ticari araçların en büyük saklama alanı herhalde bu tavandaki yer arkadaşlar. Burası da bir saklama alanı. Koyduğumuz eşyayı görebilmemiz için buraya delikler yapılmış. Kendiliğinden kararan bir aynamız var. Adaptif hız sabitleme bu donanımda geliyor standart olarak. Multimedya ekranımız ve göstergelerimiz her ikisi de on inç büyüklüğünde arkadaşlar. Burada kulakçıktan vites değiştirme şansımız var. Buraya entegre edilmiş. Şöyle direksiyon tasarımımızı size şöyle bir göstereyim. Adaptif hız sabitlemenin, bakın arkadaşlar burada mesafe uyarısı buraya konumlandırılmış. Multimedya ayarının ayarları da yine sağ taraftan yapıyoruz. on inç büyüklüğünde bir ekranımız var. Bak, diğer kardeşleriyle aynı, sadece karakter olarak biraz daha farklı bir görseli var. Bakalım buradaki multimedya ekranı açılacak mı arkadaşlar? Şöyle açmaya çalışalım. Buradaki ekran da açılmıyor. Yine aynı kardeşleriyle aynı ölçüde bir ekran var burada. Ekran dediğim gibi arkadaşlar büyüklük olarak aynı, sadece görsellerde ufak tefek farklılıklar oluyor. Parlak siyah malzemeler var. Direkt ana menüye dönüş tuşumuz ve araç bilgileri içinde yine bir kısa yol tuşumuz var. Burada ses açma ve kapatma tuşlarımız da yine fiziksel olarak yapılmış. Bu da yine güzel detaylardan biri. Merkezi kilitimiz, dörtlülerimiz burada. Dijital klimamız burada. Kablosuz şarjımız bu donanımda gelmiyor arkadaşlar. Toyota Proace'da bu yok.
Start stop'umuz burada, elektrikli el frenimiz burada ve vites seçicimiz arkadaşlar. Sürüş modlarını buradan değiştirebiliyoruz. üç farklı sürüş modu var araçta. Onun detaylarını göstereyim. iki tane U S B tip C girişimiz var. Arka tarafta eski tip, ön tarafta yeni tip. Burada üsttekinden telefonunuzu buraya bağlamanız için hemen burada işaret de buraya bırakılmış. Burada iki tane gözümüz var. Hemen kapak burada yukarı doğru açılıyor. Diğer kapak da burada geriye doğru açılıyor. Burası halı olarak kaplanmış. Burada büyük bir eşya bölümü var. Kolumun böyle bayağı bir kısmı bunun içerisine girebiliyor. Burada bir çakmaklığımız var arkadaşlar. Hemen şöyle içeri doğru size göstereyim bu çakmaklığı da. Buradan da bir elektrik alabilirsiniz araçta. İki tane kolçağımız var şu an. Şoför tarafı bu poşetin içerisinde ama yolcu tarafını size göstereyim. Eski kasasında burada bir iki yüz yirmi volt girişimiz vardı. Hemen yine aynı şekilde bunda da bir iki yüz yirmi volt arkadaşlar. Burada bir giriş mevcut durumda. Bu da yine güzel özelliklerden biri. Hatta en güzel özelliklerden biri iki yüz yirmi direkt prize takarak istediğiniz eşyanızı burada çalıştırabilirsiniz. Farklı bir sorunuz olursa bunu da yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aracın motor bilgisini ve fiyat bilgisiyle ilgili detayları size vereyim. bir nokta beş litre yüz otuz beygirlik ve üç yüz Newton metre tork değeri sunan bir motorla geliyor. sekiz ileri otomatik şanzımanla alınıyor. Tüm versiyonlar otomatik olarak geliyor arkadaşlar. Manuel vitesli versiyonu yok. Dream, Flame X Pack, Passion X Pack olmak üzere üç farklı donanım paket isimleri var. bir milyon yüz doksan beş bin liradan başlıyor. Dream paket bir milyon üç yüz elli bin lira. Flame X ve bir milyon dört yüz doksan bin lirada Passion X. Bunlar da lansman fiyatları arkadaşlar. Dilim döndüğünce yeni Toyota Proace City'yi size anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.